değerli basın mensupları dünyanın en güzel şehrindeki dünyanın en güzel stadyumuna Sayın İmamoğlu'nun ziyareti kulübümüze ziyareti fevkalade önemlidir. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bu Türkiye'nin en eski kulübünün üstelik doğum gününe rast gelen bu günlerinde bu ziyaretiniz fevkalade önemlidir. Türkiye için önemli bir demokrasi yarışı var. Bu yarışta siz ee, rakiplerinizle birlikte yarışıyorsunuz. Cendilmence güzel bir yarış temenni ediyoruz. Beşiktaş camiası olarak tüm adaylara güzel çalışmalar diliyoruz. Size ve ekibinize başarılar diliyoruz. Kulübümüze yapmış olduğunuz bu ziyaret bizim için fevkalade ee, özel bir ziyarettir. Bu güzel dünyanın en güzel stadyumunda sizi ağırlamaktan Beşiktaş camiası adına ve yönetim kurulu arkadaşlarım ve divan başkanım adına e, çok büyük bir memnuniyet duyduğumu ifade etmek isterim. E, hoş geldiniz, şeref verdiniz ve başarılar diliyorum. Teşekkür Buyurun. ederiz. Ee, ben de burada olmaktan elbette çok mutluyum. Ee, bugün günlerden siyah beyaz ee, Beşiktaş Spor Kulübümüzün İstanbul'umuzun en güçlü markalarından e, birisi olan, hatta üç markadan birisi olan e, diye ifade edeyim. E, kulübümü ziyaret ettim. E, seçim sürecine dair hem e, geçtiğimiz beş yıl hem de bundan sonraki beş yıla dönük kulüplerimizle olabilecek işbirliklerimizin e, karşılıklı nasıl adımlar atabileceğimizin e, bizdeki duygularını diğer kulüplerimizle paylaştığım gibi Beşiktaş kulübümüzde de paylaşmak üzere çalışma arkadaşlarımla e, buradayız. E, bence e, İstanbul gelecekte güçlü bir olimpiyata ev sahipliği yapacak olan kent olacak. E, i̇nşallah öncesinde Avrupa oyunları hedef, hedefimiz var. E, tüm bu e, çalışmalarımızın, e, spora dair çalışmalarımızın en önemli paydaşları Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray gibi kulüplerimiz olacak. Ee, bu anlamda hem olimpik e, branşlardaki e, İstanbul'un güçlenmesi hem sporun e, İstanbul için e, güçlü bir e, seviye erişmesi noktasında da toplumsal bir spor anlayışının ilmelenmesi anlamında da kulüplerimizin daha etkin rol alması hususunda Önümüzdeki stratejik plan vizyonu çerçevesinde kulüplerimize çok ihtiyacımız var. Bu anlamda ben üç büyük kulübümüzün yaklaşımından dolayı da teşekkür ediyorum. Ayrıca altını çizmem gerekir ki bahsettiğim olimpik hedefler doğrultusunda Hasan Arat kıymetli Beşiktaş kulüp başkanımız da deneyimleriyle çok özel bir isim. Hem e, olimpik süreçlerde almış olduğu geçmişte görevler, e, hem bu yöndeki deneyimleri ki e, spora dair tanışmamızla birlikte yıllardır e, sporla ilgili muhabbetlerimiz, sohbetlerimiz çerçevesinde şahsen de kendisinden e, bu süreçte e, görevimiz nasip olması halinde yararlanacağımıza e, eminim. Biz bütün değerleriyle İstanbul'un bütün kıymetlileriyle her alanda işbirliği içerisinde dayanışma içerisinde güçlü bir toplumsal ittifakı temsil ettiğimizi düşünüyoruz. Böylesi bir güçlü ittifakı, sempatik işbirliği içinde güler yüzle birbirine bağlayacak unsurların başında da Kadim kurumlar geliyor. Bugün baktığımızda 121 yaşında bir kurumunuzun olması ve o kurumla şu anda İstanbul'un geleceğini konuşmak ne her şehre ne de her ülkeye nasip olmaz. Bu, bu açıdan biz çok önemli bir şehiriz. Dünyanın en önemli şehriyiz diyebilirim. Umuyorum İstanbul'umuzu bütün değerleriyle büyütecek yeni bir beş yıla adım atmak bizim için en büyük hedef bu doğrultuda e, hem e, centilmence hem kapsayıcı hem 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar gününde e, Beşiktaş kulübümüzde kadın yönetim kurulu üyeleriyle bizleri karşılaması e, Sayın Başkan'ın çok özel bir durum. Ben kulübümüze nice başarılar diliyorum. Nice yüzyıllar diliyorum. E, umuyorum güzel günlerde birlikte oluruz. Çok teşekkür ederiz. Ben teşekkür ediyorum. Teşekkür ederiz. Evet. Sayın Başkanım 8 Mart'ta Dünya Kadınlar Günü'nde kulübümüzü ziyaretiniz. Kadın yöneticilerin teşviki açısından da fevkalade önemlidir. Biz iki kadın yönetim kurulu üyemiz ve birçok kurullarda kadın yöneticilerin bulunması konusunda Beşiktaş olarak öncü olacağız. Öncü olmaya devam edeceğiz. Bugünün de anlamı bizim için çok kıymetli. Bugün Beşiktaşlı kadın yöneticiler özel bir etkinlik düzenliyorlar sporcularımızla birlikte. E, Beşiktaş'ımıza ve tüm dünyaya, tüm Türkiye'ye hayırlı olsun inşallah. Teşekkür ederiz. <gülüyor> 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 Bizim 20. yılımız tabii ki kitimiz var. Bu kiti size hediye edeceğiz. Aynı zamanda e, bir... Vallahi güzelmiş. Gerçekten çok şık ama bu yine kitimizin şeyi. Ta yok olmamız. <laughs> Kim siyah <yapmayarsın. gülüyor> Hoş geldiniz. Nasılsınız? Harika. Çok merhaba. <laughs> <şuna gülüyor> Açılalım arkadaşlar. Gelin Öyle mi ya? Çok hoş. Çok güzel ya. O o dönemin tabii. Ne kadar estetik bir düşünceymiş aslında. Yüz yüz sene. Yüz sene geçiyor ve modası geçmiyor yani. Çok güzel. Evet. Çok güzel. Mesela zevkin, çok güzel parçayı, evet. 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 Evet bu daha bir şey kaleci hesabı. Evet. Ve evet. kaleci yani böyle hani çamurun içinden böyle i̇şte yani emekçi kaleci. İşte evet. Evet, kaleci yani. evet, evet. Emekçi kaleci yani. Yes. Orjinal masası, kendi e, ıı, her şey orjinal. Siyah beyaz. Buraya şey kalmanı evet, evet. Bizim evdeki de sapsarı bir şey. Bizim evdeki sapsarı bir şey. Vallahi böyle güzel bir renk olabilir mi ya? Maşallah. Yenilenin kedisi. Bizim eee bizim Selim eve bir kedi eee koydu büyüdü. Şimdi eşim de diyor ki o Selim'in evine gitsin falan dedim. Vallahi alıştık ben vermem dedim. <laughs> acayip ısıtıyor insanı vallahi akşamları. Şunun güzelliğine bak Allah'ım. Allah'ım. <laughs> vallahi. Diğer kulüplerin işi zor herhalde. O renkleri bulamazlar. Yani. <laughs> Hiç rastlamadım yani. Sarı kırmızı, sarı lacivert. Ama bu acayip bir şans. Harika. Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.